Herkese selam arkadaşlar. Enes Garaj kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, arkadaşlar bugün yine karşınızda bu Letgo'dan aldı, aldığımız araçlarla karşınızda olacağım. Yani onları inceleyeceğiz bugün. Fakat ondan önce bir e, duyurum var. Bu bizim intromuz. Intromuzun müziği maalesef yalan oldu arkadaşlar. E, artık telif hakkına sahip olduğu için intromuzdaki ya müziği değiştirip kullanacağız ama onun için bir müzik araştırmasındayım. O yüzden bu videoda introsuz olacak. Neyse, ben onu halledeceğim bir şekilde arkadaşlar. Şimdi ilk olarak bu bölümümüzde şöyle iki poşet inceleyeceğiz. Yani on beş tane araç incelemiş olacağız. İlk poşetimizden hemen şuradan başlayalım arkadaşlar. Hemen zaten araçlar döküldü. Arkadaşlar ilk aracımız bu şekilde bir e, markası ne bunun tam bilmiyorum ama hemen şöyle inceleyelim. Made in China diyor. Şurada bakalım. Arkadaşlar burada iki bin dört yüz san-, santimetre küp diyor. Yani iki bin dört yüz C C'lik bir aracımız var. bir altmış üç ölçekli, top speed yüz doksan beş kilometre. Volvo X C altmış. Böyle bir aracımız var. Üreticisi belli değil. Fakat bu şekilde altına özelliklerini yazan hangi markaydı ya? Şuko muydu yoksa Siko mu tam bilmiyorum. Böyle bir marka vardı fakat hiçbir şekilde üreticisi yazılmamış bu aracın. Araç güzel. Yani Çin malı fakat, e, kaliteli. Bakın ön taraftaki Volvo, e, dekali logosu yapılmış. Arka tarafta da gayet detaylı. Sadece biraz çizikleri mevcut. Fakat araç güzel. Ben beğendim. Yani bu marka satılsa alınır. Alınabilir. Güzel detaylara sahip çünkü. Hemen bir diğer araca geçelim arkadaşlar. Ya bu bölümümüzdeki, bu poşetteki araçlar biraz fantastik ama e, diğer poşetimizdekiler gayet güzel araçlar var. Super Volt diye Hot Wheels'ın bir aracı, iki bin on dört lisanslı. Şöyle bir Volt yazısı var. elli numaralı, kapı numaralı. Ön tarafta yine bir jet motoru. Saçma sapan bir motor var. Arkada böyle bir paraşüt var. Bakın drag paraşütü. Devasa bir spoiler'ı var. Atlayış rampası gibi. Jantlar güzel. Altın rengi. Bakın bu jantı ben seviyorum. Gayet güzel duruyor. Jiplerde falan, lüks jiplerde Hot Wheels'ın güzel duruyor. İçinde bakın şöyle arkada devreler falan var. Bu araç acaba elektrik motorlu mu? İsmi de Volt. Sanırım elektrik, e, motorlu bir drag arabası. Güzel, fena değil. Biraz, e, kasa tipi olarak Honda Civic'i hatırlattı bana. Güzel bir araç. Fantastik ama fena değil. E, gerçek arabalardan, e, kalır yanı yok bence kasa tipi olarak. Mesela bu araç <laughs> aşırı fantastik bir araç.
Yine bir Hot Wheels. Neymiş bunun adı? Ee, Made in Malaysia. İsmi bu olamaz. iki bin on dört lisanslı. Aracımızın adı belli değil arkadaşlar. Aracımız böyle tek kişilik. İçinde bakın koltuğu falan var. Bayağı adam yatarak kullanıyor. Değişik bir e, araç. Uzaydan fırlamış gibi. Jantlar yine daha deminki aracın gümüş renkli olanı. Krom renkli olanı. Yani farklı bir araç. Jantları güzel sadece. Cam, öndeki cama bakın altın sarısı. P C'nin P C yedideki P C'nin gözlüğü tarzında. Neyse, onu da fazla uzatmaya gerek yok. Kenara ayırdık. Bir de böyle bir aracımız var arkadaşlar. Bu bana Breaking Bad'deki mister White'ın kullandığı arabaya <laughs> e, anımsattı. Ona benziyor. O da sanırım Pontiac bir şeydi ismi ama unuttum. O tarz bir kasası ona benziyor bakın. Yani tombiş bir araba. Farklı, değişik bir araba bence. Beyaz olduğu için yine kamera sapıttı. Ön cam kötü durumda. Sanki hurdalıktan çıkmış gibi. Altında da bir lisans yok. Ama yani Hot Wheels'ın fantastikleri gibi değil en azından. Gerçek bir arabaya benziyor. Ha, bu şeye de benziyor aslında. B M W X altıya da. Yani biraz ona benzettim. Neyse, bunu da kenara ayırdık. Hemen bir diğer aracımız arkadaşlar. Burada bir Mercedes A M G var. Neydi bunun ismi? Mercedes A M G G T üç iki bin on altı. Aracımızın kasası güzel, boyası kötü durumda. Arkadaki spoiler, e, doğuştan yamuk. Sonradan bir eğilme yok gibi. Aracın boyası haşat durumda arkadaşlar. Çok kötü. Fakat bu kasa, bu araç çok aranan bir model. Keşke düzgün olsaydı ama yani boyayabiliriz belki. Vakit bulursak boyarız, güzel hale getiririz. Onu da kenara ayırdık. Şimdi bir diğer aracımız yine fantastik. Bu dediğim gibi poşette bayağı fantastik araç var arkadaşlar. Ee, iyi yanından bakarsak fantastik araçları inceliyoruz. Şöyle Quick N, onu söylemeyeyim artık. Bayağı terbiyesiz bir ismi varmış bunun. Şöyle baktığımız zaman yine Pis yedilideki P C'nin gözlüğünün aynı camını kullanmışlar. Ön farlar aynı. Araç önden bir Ferrari'ye benziyor. Yan taraftan bir kağıt gibi bir araba. Arkadan farklı bir şey bakın. Arkadan Bugatti'yi biraz anı-, anımsatmış. Spoiler hariç. Değişik bir araç bu da, yirmi beş numaralı. Fazla uzatmaya gerek yok. Fantastik bildiğimiz işte. Ama ön tarafı Ferrari'ye benziyor bakın. Yine bir fantastik. Allah'ın fantastikler bitmiyordu. Ardı ardına geliyorlardı. Şöyle yine baktığımız zaman böyle F on altıyı sanki kesmişler, biçmişler, birbirine kaynatmışlar gibi değişik bir araç. Formula bir arabası tadında ön tarafı. Arka taraf baya farklı. Üstten değişik. Yan tarafı bu şekilde.
Şöyle baktığımız zaman altı plastik, üstü komple metal. Jantlar bu şekilde. Ön taraflar beyaz, arka taraflar sarı, çizgili siyah. Değişik bir araç yani. Fantastikler hemen hemen hepsi birbirine benziyor. Fantastik model araçlar. Ha, bu araç güzel bakın arkadaşlar. Bu fantastik ama yani hatırı sayılır bir fantastik diye, diyebiliriz. Çünkü hiç değilse bir pick-up'a benziyor. Bu modelin ismi neymiş? Hemen bakalım. Hyper Truck. Hyper Truck. Aynen. Araç güzel aslında baktığımız zaman. Bakın arkası böyle bir El Camino'nun hani iki bin kırk elli yıllarından fırlamış hali gibi duruyor. Ee, son model bir ileri uzay teknolojisine sahip bir pick-up'mış gibi duruyor. Şöyle baktığımız zaman güzel, fena değil. Aracın önü bu şekilde. Bir spor otomobil gibi. Arkası böyle bir kasası var. Şurada değişik bir spoiler'ı var. Arka taraf Corvette'e benzemiş şurası. Değişik, güzel. Hiç değilse, e, diğerlerine, diğerleri gibi abidik gubidik bir araba değil. Hiç değilse bir şeye benziyor diyebiliriz. Hemen bir diğer aracımız. Ha, bu lisanslı bakın arkadaşlar. Bu Pontiac. Neydi bunun ismi? Pontiac G T O iki bin yirmi Mattel diyor. Bu aracımız sanırım sonradan siyah çevrilmiş. Yani sanırım bu hatta bu seneki araç. Arka stoplar bakın. Kırmızı, yine paraşütü var. Drag paraşütü. Arka teker kocaman, ön teker ince, ufak. Araç güzel. Ön tarafta dekalleri de var. Farlar ya da sonradan yapılmış. Çünkü bu araba siyahı yok diye biliyorum ama ben. Araç güzel, fena değil. Şöyle göstereyim. Rengi nardo siyah olmuş. Şöyle baktığımız zaman fena değil aslında ya, güzel. Ben hoşuma gitti. Hiç değilse, e, lisanslı bir model. Hemen bir diğer aracımıza geçelim. Bir, bir diğer aracımız bu Fast and Furious beşli uzun kart serisindeki Corvette. Neydi bunun ismi? Corvette. Hemen bakıyorum. Corvette. Ama yazmıyor. Corvette arkadaşlar bu ya. Yani modeli tam bilmiyorum. Corvette ne? Stingray mi? Öyle bir şey olması lazım. Üst tarafta bakın bir direği var. Ön camı mavi şekilde Corvette logosu yapılmış. Farlar pop-up var sanırım. Hop, kamerayı salladık. Jantlar güzel. B M W M üç jantı diye adlandırıyorum ben bu jantı. Güzel de bir jant deseni olaraktan baktığımız zaman güzel bir araç. Fazla konuşmaya gerek yok. Daha öncesindeki videomuzda incelemiştik zaten bu aracı. Hemen şimdi farklı bir marka araç geliyor arkadaşlar.
Hemen şöyle baktığımız zaman Unifort'un markasından Made in China, yani iki bin on altı Lamborghini Aventador S V Coupe araç. Bakıldığı zaman güzel, lisanslı, bakın Lamborghini logosu, farlar yapılmış. Yani çok, e, kaba saba da yapılmış olsa yapılmış farlar. Hot Wheels onu dahi yapmıyor. Arka stoplar da yapılmış bakın. Güzel bence. Boyası da bakın simli bir mavi, açık bir mavisi var. G T A beşteki bu cafcaflı renklerden olmuş. G T A beşte de böyle farklı renklerle boyuyorlar süper sport araçları. Aynı G T A beşteki araçlara benzemiş. Güzel bir araç. O da güzel. Unifort'un markası da pahalı bir şekilde satılıyor arkadaşlar. Migros'larda gördüyseniz. Ve son olarak, e, son olarak bir Mazda R X yedi ile Hot Wheels'ın Mazda R X yedisi ile bu poşeti bitiriyoruz. E, eski yıllardan çıkmış olan bir R X yedi, önünde Mazda Koni logosu var. Biraz araç yıpranmış. Jantlardaki bakın bu kromajlar silinmeye başlamış. Hatta sağ taraf gitmiş bile komple. Ama araç güzel. Bir mezat canlı yayınında bu aracın bayağı pahalı bir fiyata gittiğini görmüştüm. Güzel bir araç. R X yedileri, Japon arabalarını, Mazda'yı seviyoruz zaten. Güzel. Bunu da katmış olduk koleksiyona arkadaşlar. Hemen bir diğer poşete geçelim. Ama ondan önce ben bunları bir kaldırayım. Önümüzü açmış olalım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, te-, çekim alanımızı temizledim. Şöyle bir açtım. Hemen yeni araçlarımızla, bu seferki araçlarımız bayağı devasa araçlar. İlk olarak, e, lisanssız olanlardan başlayalım. Yani farklı bir ölçek, farklı bir, e, model, araba dışında bir şey inceliyoruz şu anda. Bir A T V. Bir zamanlar bizim de bir A T V'miz vardı arkadaşlar. Fakat onu satmış bulunmaktayız. A T V'yi sürmekle ilk başlarda biraz zorlayıcı olabiliyor bu direksiyonun hakimiyeti. Bayağı motor sürüşüne göre farklı bir şey çünkü. Mo-, bu A T V'yi sürmesi de bayağı zevkli bir, e, şey fakat sürmesi zevkli bir araç. Böyle grafiti tarzında desenleri var aracımızın. Bakın şurada bir boya spreyi var. Hatta elmanın gözü falan var. Değişik bir grafiti kaplaması var. Jantlarımız turuncu. Şöyle sürdüğümüz zaman arkadaşlar bu aracın üstü inip kalkıyor bakın. Değişik, güzel. Yani bunu da bu Letgo alışverişimizde almış olduk. Baya güzel. Bana önceden sahip olduğumuz A T V'yi hatırlattı. O da farklı bir kasaydı. Küba bir A T V'ydi. Fakat Ona ona benzettim. Onu anımsattı bana. Gerçekten güzel. Bunu da kenara ayıralım şöyle. Güzel bir araç. Farklı bir tür. Hemen bir diğerine geçelim. Bu da farklı bir e, sanatsal bir çalışmaya sahip bir klasik otomobil. Sanırım bir Impala. Yani Tuned tarzda, biliyorsunuz ben Tuned tarzları severim. Bakın boya üstüne dökülmüş gibi değişik sanatsal bir çalışması var aracın. Aracın e, tekerleri sanki bir düğme gibi, ceket düğmesi gibi farklı bir tasarım var. Evet, e, farklı bir tasarım var arkadaşlar aracımızın. Şöyle altında böyle bir pil kapağı gibi bir yer var fakat şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Bu aracı ilerlettikçe arka bagajı falan açılıyor, kapanıyor. Bakın şöyle göstereyim. Ön tarafındaki şu motor şeyi oynuyor. Motor kapağı. Yani şöyle gösterebilir miyim? Aynen. Ön tarafı falan oynuyor. Değişik bir araç. Bu da bayağı sanatsal bir araç olarak koleksiyonda yerini almış oldu. Bunu da bu şekilde bırakalım. Şimdi araç arkadaşlar bu videodaki, bu poşetteki en efsane araçlara geçelim. Ee, Hot Wheels'ın Monster Truck'ları. Biliyorsunuz ki o koca poşeti üç yüz liraya almıştım dedim. Yine bunlar da içinde dahil. O üç yüz liranın gerçekten güzel araçlara sahip olmuş olduk. Letgo'yu takip edin, araştırın arkadaşlar çevrenizdeki ilanları. Siz de belki böyle güzel fırsatlar yakalayabilirsiniz. Ee, Monster Truck, Hot Wheels'ın bir Monster Truck'ı. All Beefed Up diyor. Şöyle üstünde de var bu desen. Hamburger ekmeğinin bakın susamlı üst tarafı gibi. Şöyle ön tarafta da alevleri falan var. Baya güzel bakın hamburgerin katmanları. Şöyle altında bir sosu var. Hamburger köftesi, üstüne cheddar peyniri. Şöyle bakın. Marul, domates, soğan. Gerçekten <laughs> efsane bir araç. Karnımızı acıktıran bir araç. All Beefed Up diye arkasında da yazıyor. Baya güzel bir araç. Şöyle e, bu Monster Truck'larla da şov yapılabiliyor. Bakın düz düştü. Bu da gayet güzel, keyifli bir araç. Bu da tanesi yirmi liraya falan gelmiş oldu arkadaşlar bunların. Bu poşeti yüz liraya almıştık. Tanesi yirmi liraya gelmiş oldu. Şu anda yüz yirmi yüz otuz civarı falandır bu Monster Truck'lar. Tam bilmiyorum ama şu anda karşımızda yine bir Monster Truck daha var. üç tane Monster Truck'ımız var bu poşette. Bir tane daha içinde var. Bu da bakın Piranha Attack mi? Piranha diye bir şey galiba. Bunun ismi öyleydi. İnternette baktım mı? Sanırım ismi Piranha. H'ler uzun uzadıya yazılmış. Piranha gibisinden bir şey. Değişik zaten araç Piranha olduğu belli. Ön tarafta bakın camları kırmızı kırmızı balığın gözü. Yani aracın tasarımı biraz ilginç. Sürücü önünü nereden görüyor? Tamamen bir soru işareti arkadaşlar. Bakın Ya şu dişlerinden görüyor önünü ya da buradan görmesi imkansız. Adam şans eseri e, gösterisini yapıyor, çıkıyor. Üstündeki desenlere bayıldım ya. Bir fantastik bir Monster'a, Monster Truck'a göre üstündeki bu balık desenleri, pirana desenleri çok güzel. Bakın şurada da tırtıklı bir şey yapılmış. E, elinizi sürttüğünüz zaman hissedebiliyorsunuz. Sanki bir piranaya dokunuyormuş gibi. Sanki daha önce dokunduk da e, böyle de saçmalıyorum. Monster Truck yazıyor bakın arkasında. Değişik güzel bir araç. Jantlar bu şekilde yeşil. Yanlarında böyle bakır rengi bir krom kaplaması var. İç detayları da bu şekilde, motorları falan. Tayland, Tayland'da üretilmiş. Yani bununla da şovumuzu yapabilecek miyiz bakalım. Hop, bununla da şovumuzu yaptık. Bunu da kenara ayırdık. Ve bölümümüzün, videomuzun son aracı. Bu da bir Monster Truck Hot Wheels'tan geliyor yine. Bu poşette bitmiş oldu. Yani bu da lisanslı bir Monster Truck'a benziyor. Ford F yüz elli kasasına benziyor. Ee, bu arkadaki koltuklar ne iş diye sorarsanız arkadaşlar, Monster Truck'ın bu neydi? Monster Jam'in gösterilerinde Doğukan Manço abimizin eğer videosunu izlediyseniz o Monster Jam'in gösterisine gidiyor kendisi. Orada bu tarz bir araç var arkadaşlar. Ve izleyicilerden, oraya gelen izleyicilerden isterseniz para karşılığında şöyle bir tur satın alıyorsunuz bu aracın. Gerçeği de var yani. Bu arkadaki koltuklara oturuyorsunuz. Hani Monster Truck aracıyla orada ufak bir pist yapmışlar. Orada dolanıyorsunuz bu şekilde. Güzel bir e, araç. Güzel bir ticari <laughs> zeka diyebiliriz. E, hani Monster Truck'a binmek için isteyenler için güzel bir şey yapılmış. Yani gerçek, bu saçma sapan bir şey değil arkasındaki koltuklar. O yüzden gerçekte olduğunu bilmek beni mutlu etti bu aracın. Güzel bir araç. Üstünde bakın Holy All yazıyor. Aracımız mavi. Şöyle alev desenleri de var. Alev desenleri gayet güzel göstermiş. Hot Wheels logosu var. Ön tarafta bakın farlar ve sinyaller yapılmış. Artık ihtiyacı var mı bu aracın bilmiyorum ama yapılmış onlar da. Jantlar da krom şekilde yapılmış. Altı sarı. Güzel bir araç. Hemen bunu da taklaya getirebilecek miyiz bakalım. Taklayı attırabilecek miyiz? Taklasını da attı. Gayet güzel bir araç. Buna da puanım on üzerinden on. Ee, gerçeğini bil, gerçeğinin olduğunu bilmek de ayrı bir değer kattı bu araca benim gözümde. Bu araçlar baya farklı. Dediğim gibi bir zamanlar A T V'miz vardı. X-Max'i almak için sattık. Onu hatırlattı. Bu güzel. Bunun da bu arka bagajı ve şu ön taraftaki motor yerinin oynaması böyle tuned tarzda sanatsal bir ara, araba olması. Onu da beğendim. Gayet güzel. Kötü araç yoktu. Yani bir fantastik araçlar Ee, ne derler kötü fakat ama onları da tanesi on lira olduğu için affedebiliriz fantastik olmalarını. Fantastikleri de incelemiş olduk bu videoda. Ucuzluk e, sayesinde diyebiliriz. Yine bu bölümümüzde de arkadaşlar on beş tane araba inceledik. on tanesi ufak bir altmış dört. beş tanesinin üç tanesi Monster Truck Hot Wheels lisanslı, iki tanesi de farklı ölçekte farklı araçlar incelemiş olduk. Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Kanala henüz abone olmadıysanız abone ol butonuna basıp yandaki zile de tıklarsanız bildirimlerden anında haberdar olmuş olursunuz. Bildirimler size gelir, videolardan anında izleyebilirsiniz. Yine yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Siz bölgenizde denk geliyor musunuz böyle ilanlara Letgo'da veya sahibinden de gezebilirsiniz. Sizin bölgenizde nasıl ilanlar var, onlar nasıl fiyatlandırmaya yapmış yazabilirsiniz. Veya en daha öncesinde almış olduğunuz güzel uygun ilanları benimle paylaşabilirsiniz. Böyle yorumlarınızı okumak keyifli oluyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.